Kızım, biliyor musun nereye gidiyoruz? Senin sürekli bahsettiğin oyuncakçıya gidiyoruz. Evet kızım, şimdi oraya gideceğiz. Sana istediğin o Barbie oyuncakları da alacağız. Ama kardeşin uyanmadan gidip gelmemiz lazım. Hemen gidelim. Evet, bak kızım, istediğin oyuncakçıya geldik. Bakalım burada neler varmış. Wow, çok güzel şeyler varmış kızım. Gerçekten haklıymışsın. Bak bak neler varmış, gel bakalım.
Kırık barbisi var. Kırık Barbie var. Hoş geldiniz Hasan.
Hoş bulduk. Sen ne kadar tatlı bir elemansın burada. Patronu.
Benim adım Sarya.
İsmini Sarya mı?
Evet.
Ee, patronunuz nerede?
Ben baktım zaten.
Sen hem kendi işinin patronu hem de eleman mısın?
Evet.
Hmm, peki. Yeni mi açtınız burayı?
Evet, ben açtım.
Eşyalarınız çok güzelmiş. Kızım söyledi ya. Geçenlerde görmüş galiba burayı. Babasıyla gezerken. Anne illa oraya gidelim gidelim diye tutturdu. Ben de tamam dedim, dinledim geldim. Ama iyi ki de gelmişim. Çok güzel eşyalar getirmişsiniz.
Bak, bir tane bu araba var, bir tane kırmızı araba var, yeşil araba var.
Evet, çok güzel. Bu seri halinde satılıyor değil mi?
Kırmızı var, kırmızı arabası var. Evet.
Çok tatlılar. Benim oğlum evde uyuyor biliyor musun? O çok sever böyle şeyleri. Kızım sen de istiyor musun?
Hayır anneciğim, ben istemiyorum. Ben Barbie bebek istiyorum.
Kızım bunu istemiyormuş, bunu oğul. Bunları biliyor musunuz? Oğluma alacağım. Kızıma da Barbie bebek istiyor. Barbie bebekleriniz var mı?
Evet var.
Tamam, şunları bir köşeye alalım. Bunları ben alacağım. Sepetiniz var mı?
Var tabii ki de.
Bakabilir miyim? Sepetiniz varsa bunları ekleyelim. Var mı sepetiniz? Yok sepet. Şu sepeti boşaltsak. Zaten bunu da alacağım biliyor musunuz? Çok güzel. Benim kızım bunu çok sever.
O zaman bunu boşaltırım.
Yo yo, içini boşaltmayın. Direkt böyle kalsın. Bunları da alacağım. Evet. Bak kızım, sana neler aldım. Evde bol bol yemek yaparız.
Bak.
Bulaşık yıkarız. Tamam mı?
Anne, çok teşekkür ederim. Çok güzel. Bir de Barbie bebek istiyorum anneciğim.
Tabii kızım. Hemen Barbie bebekleri de bakalım. Barbie bebekleriniz var mı?
Evet.
Bakabilir miyim Barbie bebeklerinize?
Bu kırık.
Aa, bu çok güzelmiş.
Bu kırık ama.
Aa, bu çok güzel ama bacağı mı kırılmış?
Evet. Kışını kırmış galiba.
Bunu tamir edebiliriz aslında da. Ama fiyatı nedir bunun?
Üstüne.
Bunu indirimli verirseniz bunu alabilirim. Ben bunu evde tamir edebilirim. Değil mi kızım? Bu çok tatlı.
İsterseniz bunların birisini. Evet anneciğim, bu çok tatlı. Çok beğendim. Bunu istiyorum. Bunu, bunu, bunu.
Evet, bunu ba- kızım bunu beğendi. Bunu istiyor. Bunu alacağım ama bana indirim yapacaksınız.
Ama tamam. İsterseniz şimdi alabilirsiniz buradan.
Tamam, bunu da alacağız. Bunun ne kadar fiyatı?
Üç T L.
üç bin T L.
Evet.
Tamam, bunu o zaman bin T L'ye indiriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam, bunu da anlaştığımıza göre bakalım başka neler var. Bu, ha, bu arabaların fiyatı neydi?
üç T L.
üç T L. üç, üç bin T L oluyor. Bunları da alıyoruz. Bunlar benim oğlum için.
Morlarına var. İstersen. Morlarına var isterseniz.
Başka neleriniz var? Bakalım. Doktor seti.
Yanında yarış arabası var.
Yarış arabası yok. Kalsın, o kadar araba bize yeterli. Hepsini alacağız diye bir şey yok. Bu dükkanın hepsini alamayız yani. Bak burada doktor seti var kızım, ister misin?
İçinde doktor eşyaları var.
İster misin kızım doktor setini?
Hayır anne, ben doktor seti istemiyorum. Barbie'ye motor istiyorum. Bak şurada bir motor var, çok tatlı.
Evet kızım, motor çok tatlıymış gerçekten. Tam da Barbie'lik. Çok güzel.
Ama Barbie.
Ben de çok beğendim. Wow, ne kadar güzel bir motormuş bu böyle.
Ama
Bunun fiyatı nedir?
e, üç T L.
yüz bin T L.
Evet.
Aa, kızım çok pahalıymış ama ya. Bizim bütçemiz buna yetmez ki.
Hayır anneciğim, lütfen bunu bana al. Ben istiyorum bunu.
Peki peki kızım, ağlama hemen. Her şeyi ağlıyorsun.
O zaman bunu
Ben bunu alacağım ama bana biraz indirim yapmanız lazım.
tamam.
yüz bin T L'den elli T L'ye indirelim.
İsterseniz şimdi alabilirsiniz.
Tamam, şimdi alacağız zaten.
Hmm, bunu kısmısının önüne koyun.
Hayır hayır, çok tehlikeli olur öyle. Bak buraya. Aa kızım, gördün mü? Bunun arkası da açılıyormuş. Arkaya istediğin her şeyi ekleyebilirsin. Bak, açıp kapamalı.
Elbisesi de var, elbisesi var.
Çok güzel. İyi ki dinledim seni, aldım ya. Bu da çok güzelmiş. Bunu da alıyoruz.
Bakın krakın çıktı yeni.
Bakalım başka neleriniz var. Aa, ben bunu çok beğendim ya. Çok güzel. Ne güzel. Böyle fırını da var.
Alabilirsiniz. Alabilirsiniz.
Ocağı da var.
İsterseniz alabilirsiniz.
Küçük mini bir maşrafası da var. Ve bardakları var.
İsterseniz
Çok tatlı. Servis kaşıklarına bayıldım ya.
alabilirsiniz. Servis kaşıklarını.
Tabakların güzelliğine bakın ya. Ne kadar güzel.
Servis kaşıklarını.
Çok beğendim. Musluğu da var. Buradan yıkarız. Ha, sepetimizi de almıştık. Değil mi kızım? Hem bulaşıklarımızı yıkarız hem sepette kurularız.
Evet anneciğim, çok güzel. Sana hemen Alabilir misin? Lütfen anne, lütfen.
Tabii kızım, hemen alıyorum. Onu da alacağız. Fiyatını sormadık ama. Ne kadar bunun fiyatı?
Bin T L.
bin T L. Oo, çok güzelmiş. Bunu almam lazım muhakkak ya.
Bak.
Bunu aldık kızım. Biraz pahalıya patladı ama güzel, neyse bir şey olmaz. Onunla videolar da çekeriz hem. Bakalım başka neler var.
Bak tabletimiz var.
Ya şuna bayıldım. Bu ne kadar güzel.
Ben sana almışım.
Çok güzel.
Söylemiştim ben.
Kromili hem de.
Ben söylemiştim.
Sizin üzerinizde görebilir miyim nasıl duruyor?
Benim dostum.
Bir taksanıza bakalım. Kızımda da güzel duracak mı acaba? Aa, çok güzel. Bunun fiyatı nedir?
üç yüz T L.
üç yüz T L.
Evet.
Kızım üç yüz T L'ymiş. Alalım mı? Bir deneyelim sana bakalım nasıl duruyor.
Ben takarım.
Bir takalım mı? Hı.
Aa, verdi kızımıza.
Tak.
Yaşasın anne. Çok sevdim. Çok güzel. Ben istiyorum bunu. Tabletini çekeyim.
Evet, bunu da sepetimize ekleyelim. Bu da, bunu da alıyoruz. Ya kızım çok şey aldık ya. Biz bunlarla nasıl eve gideceğiz? Görüyor musun? Her şeyi aldık ve paramızın, yani paramız bitmek üzere.
İsterseniz,
Biz nasıl alacağız bunları kızım ya?
isterseniz tutun bebeğiniz için bunu alabilirsiniz.
Yok yok kalsın o. Ben öyle şeyler sevmiyorum ya. Evde var zaten. Gerektiği kadar yetiyor. Ne kadar güzel bir köpek.
Bak, işim var biliyor musunuz?
İsmi nedir bunun?
Size.
Sushi.
Evet, alabilirsiniz o zaman.
Ne kadar tatlı. İsmi de kendisi kadar güzelmiş.
Alabilirsiniz.
Çok tatlı. Ne kadar onun fiyatı?
Üç T L.
üç bin T L.
Evet.
Aşırı çok.
Alabilirsiniz.
Hayır, ben alamıyorum maalesef onu. Param yetmiyor.
İsterseniz doktor setini alabilirsiniz.
Doktor setinin fiyatı ne kadar?
Hmm, T L.
iki bin T L.
Evet.
Oo, her şey de bayağı pahalanmış ya. Hiçbir şey alınmıyor.
Daha bağlanmadı.
Bu popitler ne kadar? Popit de çok güzelmiş. Rengarenk. Çok tatlı.
Bakın.
Bu popiti çok beğendim. elli T L diyorsunuz.
Çocuk bu.
elli T L mi diyorsunuz?
Evet, yüzden çocuk bu.
Tamam, bu küçük şeyi elli T L uygunmuş. Neyse bunu alabilirim. Sıkıntı yok. Kızım bak bunu da aldım. Oğlumla beraber oynarsınız. Al kızım, kendin de oyna.
İsterseniz burada olsun. Bu çocuk bir şey ya.
Teşekkür ederiz. Başka?
Sen.
Aa, şu LOL bebek çantası da çok güzel.
Bak, doğu bebek perisi de varmış.
Barbie valiz de mi var?
Doğu bebek perisi.
Aa, bu da çok güzel.
Doğu bebek perisi.
Barbie'ye bunları almamız lazım kızım. Bunların fiyatı nedir?
Evet, T L.
elli T L.
Evet.
Bak bunlar da uygunmuş. Bunları da alabiliriz aslında.
Küçük kalsan.
Bu da mı elli T L?
Evet. İkisi de elli T L.
İkisi de, ikisi beraber yüz T L ediyor değil mi?
Ayı elli T L diyor.
elli bu, elli bu olunca yüz T L ediyor.
Evet.
Tamam, bu ikisini de alıyoruz.
Benim de mumum var.
Telefonunuz mu? Çok güzelmiş.
Pembe.
iPhone on yedi mi aldınız?
Evet.
Yeni çıkmış.
Onları aldım.
Bayağı zenginsiniz siz de ha.
Bir şey
Tabii buluyorsunuz bizim gibi müşterileri. Alıyorsunuz iPhone'ları cebinize koyuyorsunuz. Ne güzel.
ayağım.
Biz bir iPhone alamıyoruz. Senin aldığın iPhone'a bak ya.
Benimki pembe.
Evet, pembe iPhone almışsınız kendinize.
Siz isterseniz benim aklımı alabilirsiniz.
iPhone mu satıyorsun?
Evet, aklımı satıyorum. Motosikletimi satıyorum.
Ya siz kullandığınız telefonu bana mı satıyorsunuz ya?
Ben motor da ben motor alıyorum ben.
Hayır istemiyorum. Başka bakalım. Başka alacak bir şeyim kalmadı ya. Şimdi bunları toplayalım, hesaplayın bakalım. Bunların hepsinin toplamı ne kadar ediyor?
Bunun nasıl yatırıyor artık?
Hadi sayın bakalım, fiyatları hesaplayın.
Bir el T L.
Bu üç yüz T L demiştiniz hanımefendi.
T L.
üç yüz T L evet. Evet, buna ne demiştik? Bu da yüz T L demiştik.
El T L değil.
Tamam. Bunu da alıyoruz. Şunları da bipleyin.
Bir el T L.
Tamam, hadi hepsini toplayın. Hepsini bipleyin de ne kadar ediyorsa ona göre alacağız.
Bir el T L. Bir el T L. Bunları mı alalım?
Hepsini, evet evet hepsini bipleyin.
Bir el T L.
Her şey elli T L'den mi veriyorsunuz?
Bir el T L.
Evet. Barbie'de.
Bunu evet.
Barbie bize indirim yapmışsınız. bin T L'ye yapmışsınız. bin T L'den vereceksin.
Bir T L.
Evet.
Bunu da buraya koyuyoruz. Yukarına.
Hı hı. Bunu böyle toplu almıştık.
Bakın ne
Bu böyle toplu satılıyordu. Böyle bipleyeceksin.
Bir.
Barbie'nin bacağını zaten biplemiştiniz. Barbie'yle beraber olacak o.
Hayır, bir bir.
Tamam mı? O beraber ya. Bir defa yapılıyor.
Bir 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 T L.
Evet, bin T L de bu ediyor. Şu küçük çantalar elli T L'den bipleyeceksiniz.
Bir el T L.
Hepsini elli T L'den bipleyin.
Bir el T L.
Evet.
İsterseniz bunlar küçük diye sepetinize koyabilirsiniz.
Tamam, onlar zaten sepetime koyacağım. Önce bir şey yapın.
Bir el T L.
Önce bir alalım.
Bitti.
Hayır, şu şey kaldı. Yemek setimiz kaldı. Onu da bipleyin.
Bir el T L.
Toplam ne kadar ediyor? Ne kadar?
Bir T L.
yirmi beş bin T L.
Evet.
Kızım çok tuttular ya. Bizde o kadar para yok ki. Ne yapacağız biz şimdi?
Evet. Sen de. O zaman bu sana alışveriş Yoksa kart takışıyor burada.
Efendim. Karta mı geçiyor?
Evet.
Evet ya, nakitim çok az biliyor musunuz? Nakitim iki bin T L çıkıyor. Şöyle vereyim.
Üç kere çıkmış.
Evet, bunlar yeterli olmuyor. yirmi beş bin T L tutmuyor. yirmi bin, burada beş bin T L var. Tamam mı? Ee, sen karttan en iyisi yirmi bin T L'yi de karttan çekelim.
Onları da bekleyeceğim. Yatağını
Ya sahte değil. Neresi sahte ya? Bunlar sahte olur mu ya? Hadi.
Bakayım.
Kartımı da vereceğim. Karttan da gerisini çekin.
Tamam.
Buyurun be hanımefendi. Kartımı. Teşekkür ederim. Evet, şimdi ne yapıyoruz kızım? Bunları topluyoruz. Evimize gidiyoruz. Oğlum çok sevinecek bunları görünce. Bu arabalara o bayılacak. Ve bu popiti o çok sevecek. Bir poşet.
Hadi. Hadi.
Poşetiniz yok muydu ya? Ben bunların hepsini tek başıma nasıl götüreceğim?
Dersiniz. Bunun.
Kutu mu? O bize hediye mi ettiniz?
Evet. Bu hediye çıktı.
Tamam, teşekkür ederim. Zaten o hepsini onun içine eklersem götürebilirim. Paranızı yerden alın isterseniz, yerde kaybolmasın.
Para kayıp olmaz lazım.
Kasanıza koyun ya. Hırsız mırsız çok var buralarda.
Siz çok düşünün.
Kasasına bak ya, cebini doldurdu. Böyle böyle zengin oluyorsunuz zaten.
Evet, evet.
Neyse kızım, biz gidelim yavaştan. Hadi kardeşin uyanmadan götürelim bunları. Kızım çok güzel, çok tatlı şeyler aldık. Kardeşin uyanmadan eve gidelim de hepsiyle tek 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 oynayalım. Kardeşim buna çok sevinecek. İyi ki aldık hepsini. Evet arkadaşlar, böyle güzel videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.